Kuzey Irak Bölgesel Yönetiminde parlamento seçimi hazırlığı var. Bu seçim yapılmadan önce Federal Mahkemenin kota sistemiyle ilgili kararı bölgede kargaşaya neden oldu. Mahkeme daha sonra bölgede oluşumlara beş kota, bunun ikisini Türkmenlere tahsis edilmesine karar verdi. Süleymaniye'de ise ilk defa Türkmen kotası olacak. Bu durum Kifri'deki Türkmenlerin Kuzey Bölge Parlamentosu'na bir aday yetiştirebilmesi şansını daha da arttırdı. Irak Türkmen Cephesi Kifri İl Başkanı Sezgin Bayatlı, kota sisteminin seçime katılma yolunda bir engel olmadığını söyledi.
Tabii ki e, Irak Türkmen Cephesi olarak e, Kuzey Irak'ta e, yirmi bir Şubat'ta e, Bağdat'ta mahkeme kararıyla kota kalktı. Ama biz Irak Türkmen Cephesi olarak e, kota olsa olmasa bölgede Türkmen'in gerçek temsilcisi bizik. E, Süleymaniye bölgesinde ilk defa Türkmen'e bir kota verildi. Ama bunun yanında biz Erbil'de Türkmenlerimiz çoğunluğu Erbil'dedir. E, biz daha önce de Irak Türkmen Cephesi olarak beş Türkmen kotasını daha fazla istedik.
Kifri'de Irak Türkmen Cephesi seçime hazırlık olarak vatandaşları verilerini güncellemeye çağırdı.
Yeni baştan tahdithat açıldı. iki bin altı mualidlerde. Onlar da böyle bitakaların yengileştirmeyipler. Onlar da indi fırsat vardı onlarçı. Bir de Kifir dışındaki Türkmenler. En önemlisi bu noktadır. Kifir dışındaki Türkmenler sesleri Kifir'dedir. Kütükler yani diyağını kimlikler Kifir'dedir. Ama gelmiyorlar bitakalarını yengileştirmeye. Onlar da biz bekleriğin, onlar da açıklarıq WhatsApp rakamından yoksa sosyal medya üzerinden rakam veriğin özlerine gelseler, masraflarını isterseler biz hazırığın ya her türlü yardımcı oluruz özlerine.